Genital siğil nedir diye sorduğumuz zaman son zamanlarda sık gördüğümüz cinsel yolla bulaşan hastalıklarda genital siğil bir virüs nedeniyle, human papillom virüs nedeniyle cinsel yolla bulaştan dolayı oluşan bir hastalıktır. HPV yani genital siğilin belirtileri nedir? Herhangi bir şekilde temastan dolayı aldığınız zaman, ilişkide aldığınız zaman ilk bir ay sonra ortaya çıkar. Ortaya çıkması genital bölgenizde küçük küçük böyle et beni gibi hafif koyu, hafif üzerinde tırtıklı elimizdeki çıkan siğillerin biraz daha koyulaşmış şeklinde ortaya çıkar. Bunlar bir iki tane çıkar, sonra yayılır. HPV'nin tedavisinde neler yaparız? Öncelikle gördüğümüz zaman hemen bunun yok olması için ya koter ya lazer ya da dondurarak bunu o bölgeden yok olmasını ve o bölgeden cerrahi olarak koterle alınmasını sağlarız. Alındıktan sonra özellikle buradaki işlemlerde en önemlisi kökünün de, özellikle oradaki siğilin kökünün de iyice yok edilmesi gerekir. Onu yok etmediğiniz zaman tekrar edebilir. Buradaki lazerle, koterle kökünü yok ettiğiniz zaman bu siğiller genellikle çıkmaz. Ancak bağışıklık sisteminizde, immün sisteminizde bozukluk, sıkıntı varsa yeniden aktif olabilir.